Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olanlar varsa teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de çok çok iyiyim. Breeze yenilenmiş. Şu an Breeze yeniliklerine bakacağız. Ben bu videoyu atacağım. Sonra shorts olarak atacağım. Bugün çok aktif kullanıyorum kanalı. Haberiniz olsun. Her gün böyle devam edecek. Yanımda aşkım var. Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum, merhaba.
Arkadaşlar bunu videonun sonunda söylüyorum. Belki videonun sonuna kadar izlemeyecek arkadaşlar olabilir. Fracture ve Pearl de harita havuzundan çıkıyor. Breeze giriyor, onlar çıkıyor. Pearl'e üzüldüm. Fracture'a çok sevindim. En sevmediğim map. Bence dünya tarihinin en kötü map'i Fracture. Pearl ve Fracture çıkıyor. Breeze harita havuzumuza ekleniyor. İyi seyirler. Şimdi kardeşlerim hemen hızlıca değişikliklere giriyoruz. Haritanın yarısını silmişler diye yorumladık. Midimiz eskiden böyleydi. Yeni hali bu şekilde olacak. Yani haritanın yarısını kapatmışlar. Ya bence güzel bir şey ya. Sence?
Bence çok daha iyi.
Çünkü kardeşlerim yani şuranın bir mantığının olduğunu ben düşünmüyordum ya. Bence böyle daha iyi olmuş ya. Benim şahsi fikrim, Breeze bana çok büyük map olarak geliyordu. Breeze'i sevmiyorduk. Yeni haritalardan sonra bana veli nimet gibi geliyor. Şimdi bizim Asay'la giriş yerimiz var burası. Tık, burası da böyle değişmiş. Burada kapı genişlemiş ve yeni bir alana giriyoruz gördüğünüz gibi. Eskisinde biraz daha dar bir alanda ilerliyorduk. Şimdi geniş bir alana ilerliyor. Burası eski görüntüsü bizim o long kısmının. Tık, yeni görüntüsü de böyle kardeşlerim. Burayı genişletmişler. Burada iki tane kutu eklemişler. Arkasında saklanılacak bir yer ve böyle bir giriş olmuş. Burası da bizim midimizin eski hali. Yeni hali de bu şekilde olmuş. Ya yeni hali güzel olmuş bence. Beğenmeyenlerin çok olacağını düşünüyorum. Ama ben yeni halini sevdim. Midden piklerken, midi piklerken buradan piklemeyeceğiz artık. Orada bir değişiklik var mı? Onu atmamışlar ama midden azıcık sağa pikleyeceğiz böyle. Gayet güzel bir değişim olmuş. Arkadan sesler girebilir, kusura bakmayın. Burası bizim mid çıkış alanımız arkadaşlar. Tık, mid çıkış alanımıza baktığımızda kapı böyle açılmış. Kapının böyle olması bence çok gayet güzel olmuş. Alanımız biraz daha bakayım. Biraz daha böyle bir tık daralmış. Buraya bir tane kutu eklemişler. Sol tarafa, şu mid tarafına bakıyorum da orada bir değişiklik yok yani arkadaşlar. Facecam var şu an. Mid'in kapısı böyle kapanmış. Ben bu kapının mantığını hiç anlamadım. Böyle kapatmışlar burayı. Yani şimdi midden, yani bu sadece görüş, bu kapı kırılmayacak da geçilmeyecek de büyük ihtimalle. Bu tarafı silmişler arkadaşlar. Yani bu durumda bu mid'e atlama olayı da kapanmış oldu herhalde. Öyle düşünüyorum. Öyle mi oldu ya? Bence öyle oldu arkadaşlar. Ve en son değişiklik olan arkadaşlar, A side'ımızı tık. Burada boyunu büyütmüşler. Piramitlerin boyu büyümüş. Başka bir değişiklik var mı? Tık tık bakıyorum şöyle.
Üstüne desen eklemişler bir de.
Şöyle hızlıca bakacak olursak. Yok, başka bir şey yok. Bir de yengeçte ne eklemişler? Onun ıstakoz eklemişler. Az büyümüş. Artık jet chamber falan çıkamayacak diye düşünüyorum piramidin üstüne. O yüzden yapmış olabilirler. Değişiklikler bu şekilde arkadaşlar. Yeni bilgiler gelirse size video çekmek isterim. Böyle videolar normal olarak atmaya başlayacağım. Normal Valorant videolar atmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Öpüyorum. Bay bay.